Otobana yakınlığıyla şehir içerisindeki trafiği daha rahatlatacak bir potansiyele sahip olmaktayız. Bu çerçevede otoban bağlantısıyla birlikte şehir içerisindeki trafiği daha rahatlatmış olacağız. Nakliyeciler şu an şehrin içerisinde trafiği yoğun bir şekilde bölen bir bölgede bulunmaktalar. Burada daha ferah, daha güzel, daha kullanışlı ofislerde, daha güzel imkanlarda vatandaşın hizmetine sunulacak burada. Yenilenmiş ofislerini en kısa zamanda teslim edeceğiz. Yakın bir zamanda kullanıma açılacaktır. Mersin lojistik kenti, liman kenti, gelen lojistik üretilen ürünler burada toplanıp ihtiyaç duyulan bölgelere nakliyesi sağlanacaktır.
Lojistik merkezinin içerisinde 100 adet komisyoncular için ofis, idari bina, sosyal tesisler, servis bakım atölyesi, tır sahası ofis binası mevcut. Sosyal tesisin içerisinde banka, restoran ve aynı zamanda ofisler mevcut. İdari binanın içerisinde çok amaçlı salonumuz, mescitimiz mevcut. Burada 181 araçlık tır sahamız mevcut. Aynı zamanda 5 adet tır kapasiteli servis bakım atölyemiz mevcut.